Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere şifreli bisiklet kilidinin şifresi nasıl değiştirilir bununla alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar şu anda öncelikli olarak bisikletimizin kilidini açıyoruz. Mütakiben de başlangıç yani ilk alım aşamasındaki şifreye getirmek için hemen ben hızlı bir şekilde düzeltiyorum. Evet, eski haline getirdim şu anda. Takıyoruz. Görüldüğü üzere herhangi bir şekilde engelleme yok. Şu an kilitledim. Arkadaşlar şifreyi değiştirmek istiyorsak eğer hemen şuradaki görmüş olduğunuz delikteki kısımdaki kadran kısmındaki çentikleri üst üste getirmek için hemen saat yönünde çeviriyoruz. Çevirdik. Mütakiben buradaki bütün rakamların hepsi serbest kaldı. İstediğimize değiştirebiliriz. Şu an mesela dokuz dokuz dokuza çevireceğiz. Değiştiriyoruz dokuz dokuza. Evet, hepsi şu an çentikteki dokuz dokuz kısmına geldi. Evet arkadaşlar, şurayı da hemen geriye alıyoruz. Mütakiben kapattık. Karıştırdık. Görüldüğü üzere açılmıyor. Çok basit yöntemi vardır. Buradaki kadran kısmına dikkat etmemiz lazım. Tekrar sıfır sıfıra getiriyoruz arkadaşlar. Kadranı çevirdik. sıfır, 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 sıfır. Tekrar kadranı geri haline getirdik. İşlemimiz bu kadar basit. Bu konu hakkında sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa veya herhangi bir sorunuz olursa lütfen hem yorumlarda bulunaraktan sorularınızı eksik etmeyin, hem yorumlarınızı eksik etmeyin, beğenmelerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olarak desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler.